Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda GTA 5'te Combat Pistol ve Minigun'dan nasıl mermi değil de roket atarız onu öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak ilk videomuzda belirttiğim Open programını sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ardından buradan her zamanki gibi Windows seçiyoruz. Windows'u seçtikten sonra Update kısmına gelip update.rpf klasörüne iki kere tıklıyoruz. Ardından Common klasörüne girip Data klasörüne girip AI klasörüne girip buradaki Weapons'un yedeğini alıyoruz her zamanki gibi. Ardından size verdiğim dosyadaki Weapon meta dosyasını buraya nasıl atıyoruz? Weapons meta dosyasına sağ tıklıyoruz. Replace diyoruz. Bir saniye. Tabii ki de ben hemen unutmuşum. Buradan Edit Mod kısmına basıp evet diyoruz. Ardından sağ tıklayıp Replace deyip ve buradan o klasörü masa üstünüzde ise bulup içindeki Weapons meta dosyasıyla değiştiriyorsunuz. Ardından buradan file kısmından Rebuild diyerek veya kısa yoldan Shift, CTRL ve R'ye basarak bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Shift CTRL R yaptıktan sonra burada önümüze çıkan yerdeki yere buradan Rebuild'e bastığınızda bu modumuzu şu an gerçekleştiriyor. Oyuna girmeyeceğim çünkü kullanımı gayet basit. Oyunda ekranda şu an görüyorsunuz hangi silahlar olduğunu GTA 5'in resmiyle Minigun ve Combat Pistol. Combat Pistol'de paraşütte arabada ardı ardına bastığınızda taramalı gibi geçer. Tek bastığınızda hani sadece normalken, arabasızken, paraşütsüzken falan bastığınızda tek gider. Şarjör değiştirir, tık. Şarjör değiştir, tık. Bu şekilde. Onun dışında Minigun'da ise direkt tararsınız. Ama minigun'da eğer mermili ise bazen minigun roketi sıkmaz, boşmuş gibi sıkar. Sadece sıkma animasyonu gelir, kıvılcımları. Onun dışında da yapacağınız hiçbir şey yok. Eğer ben bu moddan sıkıldım, eski dosyalarımı istiyorum derseniz yine aynı işlemi yedeklediğiniz Weapon modda Weapon meta dosyasıyla yapabilirsiniz. Az bir şey bekliyoruz. Ve arkadaşlar çok güzel bir şekilde 2 günde 50 takipçiye ulaştık sayfamızda. 50 takipçi cidden bizim için çok büyük bir rakam. 52 olmuş. Bildirimlerimize bakalım. Gördüğünüz gibi. Ve buradan HTML derslerimize bakıp reklam virüslerinden kurtulma yolunu kesin çözüm videolarını, HTML dersleri birinci videosuna bakıp, kısa anlatım bot kurulumuna bakıp ve GTA 5 modları nasıl kurulura bakıp bilgi alabilirsiniz. Ve ayrıca YouTube kanalımız olan Modlarla Türkiye YouTube kanalına beğenmeyi unutmayın. Sayfamızda isterseniz HTML dersleri devam edebilir. Ama bu sayfa mod üzerine olduğu için bunu kaldırmayı planlıyoruz. Reklam virüslerinden kurtulma yolu dediği neydi? Amaç biliyorsunuz ki YouTube'da veya altta böyle bir sürü reklam çıkıyor. Sadece bir programla onu halledebiliyorsunuz. Onu halletmek için de bu videoyu izleyebilirsiniz. Onun dışında yeni intromuz olan ve benim bugün yaptığım bu intro.
Bu şekilde bir intro yapmıştık. Bakalım, kesinlikle olmuştur. All complete dediğinde olmuştur. Tamam'a bastık. Open Rebuild Archive. Bu yüklenmiş, tekrardan oluşturmuş arşivi, dosyaları açmak ister misin? Evet. Ardından Edit moddan çıkın veya çıkmayın. Buradan kapata bastığınızda yapmanız gereken sadece GTA 5'inizi çalıştırmak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.